Evet, iki kez omzu değiyor ama çok fazla sorun yaratacağını zannetmiyorum.
Harika bir pozla bitiriyor Yasemin serisini. Evet, şu anda kırmızı ve mavi e, skorları görüyorsunuz. Biz tabii ki hangi yarışmacımızın kırmızı, hangi yarışmacımızın mavi olduğunu bilmiyoruz. Şu anda kırmızı yarışmacımız elli iki nokta dörtte, mavi yarışmacımız kırk yedi nokta altıda. Gönderilen S M S'ler sonucu böyle çok e, yakın birbirine. Sence sen mavi misin, kırmızı mısın Yasemin?
Böyle bir tahmin yürütemeyeceğim şu anda ama eee, bilemiyorum.
Bilemiyorsun. İşte gecenin sonunda gecenin sonunda kimin kırmızı, kimin mavi olduğunu hepimiz öğreneceğiz. Biz de bilmiyoruz şu anda. Noterimiz biliyor, e, o takip ediyor. Acaba kim, hani kırmızı mı yukarıda olacak, mavi mi yukarıda olacak, kim şampiyon olacak gecenin sonunda belli olacak. Gamze,
Evet, itiraf etmek zorundayım. Benim düşüncem, benim bu pistte gördüğüm en iyi gösteriydi. Ve gerçekten çok başarılıydın Yasemin. Yasemin, tebrik ediyorum. Gerçekten öyle.
Teşekkür ederim.
kıyasıya gidiyor değil mi mücadele? Kıyasıya bir mücadele oldu.
Kesinlikle finaline kadar hak ettiğini gösterdin bence. Olcayto Bey, neler söyleyeceksiniz?
Ee, şimdi her ikisi de bir kere şu, baştan şunu söyleyeyim. Bugün içim çok rahat. Çünkü burada finalde olması gereken iki yarışmacı yarışıyor. Böyle haftalar boyunca bazen sinirli anlarımız oldu, stresli anlarımız oldu. Bunların tek nedeni şuydu: hak eden kazansın. Ve hak eden iki kişi burada, o bir şey. Şimdi buzun dışında bakalım. Ben bugüne kadar çok açıkça söyleyebilirim. Yasemin kadar artistik yeteneğe sahip bir kişiyi Türkiye'de görmedim. Şu görüntüler, bir müzikal bugün yapıyor olsam hemen, yani ne müzikaller gördük, ne efendim tiyatrolar gördük. İnanılmaz. Türkiye'de bir şey vardır. Yasemin burada çok utangaç, kırılgan. Hatta ben Yasemin'e o ismi kattım ama Yasemin sahnede Türk, bizde maalesef olmayan, bizde bir sahne utangaçlığı vardır. En gelişmiş sanatçımızda bile bazen bunu görürsünüz. Yasemin aşıyor. Gerçekten çok başarılı buldum. Yani yüz hareketleri orada içimiz gitti. Orada o yüz hareketlerinin zaten öyle olmasaydı hiçbir kıymeti olmazdı. Bu kendine güveni olmasaydı. Çok başarılıydın. Ee, Gamze'ye de katılıyorum, Behzat'a da katılıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok beğendim.
Şebnem Hanım buyurun.
E, bu programın adı Buzda Dans'sa eğer ve buzda dans etmeye biz puan veriyorsak, teknik ve artistiği birleştirerek en iyi programı sunan burada Yasemin Hadivent ve partneridir. Ben özellikle tebrik ediyorum kendilerini bu akşam.
Çok teşekkür ederim Şebnem Hanım.
Evet.
Ahmet Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Valla bir kere geçen hafta Yasemin herkese teşekkür etti. Esas teşekkür etmesi gereken partner Joel'i unuttu ama e, V T R'lerde teşekkür etti. Bence Yasemin'e en büyük şansı e, Joel. Ayrıca e, ikinci büyük şansı geçen hafta e, dörde iki e, finale kalma imkanına kavuştu. Ve sana oy veren dört jüri üyesine de teşekkür etmelisin ki senin gerçek yüzünü en son nihayet bize de bana da en azından finalde gösterme şansını verdiler. Çok iyiydin, helal olsun.
Çok teşekkür ederim ee, Ahmet Bey.
Ben bu arada
Ben hepsine teşekkür ettim V T R'mde. İnşallah yayınlarlarsa ve
Evet.
yok, biz teşekkür almak için yapmadık.
bizzat şu anda da teşekkür
Biz hak veriyoruz.
Yo yo ben diyorum teşekkür etmeli ki gerçek teşekkür sizin dört oyunuzla finale kaldı.
Anladım. Ha, tabii hak ettiği için kaldı.
Benim de oyum e, bugün döndü. Bana göre geçen hafta ben elenmesi taraftarıydım ama şimdi iyi ki finale kalmış diyorum.
Tamam. Evet. Bir şey söyleyeyim. Barba, sevgili Barbaros da bir şey söyledi. Joel'in tabii ki katkısı çok ama bu demek değil ki Joel burada başka bir bayan yarışmacıyla birlikte bu e, beraber kaysalar aynı sonuç çıkacak. Hayır. Tabii ki onun katkısı var ama Yasemin'in de katkısı var.
Evet.
Yani bunu geçen hafta da söylemiştim. Barbaros'a da bunu tekrar söylemek istiyorum. Çünkü o da o manada söylemedi eminim ama yanlış anlaşılabilir diye.
Teşekkür ediyoruz.
Hayır ben, ben de ben de o manada söyledim. Yasemin'in şöyle şansı var. Joel'e denk düştü. Başkasına düşseydi kendi bu kadar performansını
Yok,
Evet.
gösteremeyebilirdi diye düşünüyorum.
gösterirdi. Kevin'de de gösterirdi.
Çok kendisi çok kabiliyetli ve
Teşekkür ediyoruz hakemlerimize. Ee, Daha gösterileri var. Yorumlarınızı alacağız. Ee, Sizler konuşurken kırmızı e, yarışmacımız kırk dokuz nokta bir oldu. Mavi yarışmacımız elli nokta dokuz oldu. Biraz daha yaklaştı yani kırmızılı yarışmacımız kim bilmiyoruz. Yani hangi yarışmacımız hangi renk bilmiyoruz programın sonunda. İşte siz Yasemin'i destekliyorsanız Yasemin yazıp otuz beş kırk dörde S M S'lerinizi yollayın. Çünkü sizler şampiyonu belirleyeceksiniz. Bunu sık sık söylüyorum. Bugün hakemlerimiz maalesef puan veremiyorlar. Teşekkürler Yasemin. Seni alkışlarla kulise alıyoruz. Sıcak odaya. Sevgili seyirciler.